Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle e, Türkiye harita modunu indireceğiz. Y K S'nin e, kurduğu. Valla ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Neyse, neyse. Şimdi arkadaşlar en son çıkan V bir nokta dört nokta üç var arkadaşlar. Bunu siteye giriyoruz. Buradan free download diyoruz, yani indirme, e, indir diyoruz. İndir, eğer bağlantı başarısız diyorsa arkadaşlar, bağlantı hatası veriyorsa, e, internet download e, manager var. Bunu size e, indirme linkini aşağıda vereceğim. İndirdikten sonra e, Google Chrome'u kapatmanız gerekiyor ve hani tarayıcınız diyelim. Tarayıcınızı kapatmanız gerekiyor. Tarayıcıyı kapattıktan sonra e, tekrar açmanız gerekiyor. Yani bir tarayıcıya reset atmanız gerekiyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim, e, şöyle yapalım. Hemen ben e, Windows olarak inecek. Sizde büyük ihtimal hata vermez ama hata verenler için şöyle bir yapmak istiyorum. E, hata verdi ve sıfır megabayt olarak çıktı. Şimdi bunu nasıl yapar, nasıl yapıyoruz diyor, diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle ben bizi bir kapatayım. Buradan geri açalım ben. Geri açayım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, şu an açıldı. Open from, e, şuraya tıklıyoruz. Sol stick. Hatta şöyle göstereyim. Orada fotoğraf vardır. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Open from P C Cloud yazar. Buna tıklıyoruz. Sık kullanılan Download, e, sizde büyük ihtimal buraya kaydeder ama bende böyle var. Buradan e, Alif'le istiyoruz ve şuna tıklıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar, e, haritamız geldi. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şunu şöyle alıyoruz. E, klasörümüzü açıyoruz böyle ve şunu şuraya sürüklüyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar, e, üzere içiyor, e, yüklüyor. Çok kolay bir şey. E, yedi zip de var arkadaşlar ama o program bende de, bu program bende de sıkıntı yaratıyor. yedi zip. E, onu pro-, bilgisayardan kaldırmak zorunda kalacağım. Evet. on dokuz yirmi yirmi F P S alıyorum lan. Arkadaşlar, e, Önce diyorum ben hani, e, şöyle diyelim, yükledi. Yükledikten sonra arkadaşlar, e, user belgelerim E T S iki mod klasörüne buraya atıyoruz arkadaşlar. Ya da direkt ben buraya çıkarabilirsiniz eğer bilgisayarımda, e, sıkıntı olacak diyecekseniz. E, buraya atıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz şu dört tane isim, dört tane klasör, e, S C S dosyası. Onları, e, buraya atıyorsunuz arkadaşlar. E T S'ye giriyorsunuz. E T S'ye girdikten sonra mod yöneticisinden, e, modu aktif ediyorsunuz arkadaşlar. E, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oğlum ben niye konuşamadım lan bugün?